Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevilen, sevdiğimiz oyuncumuz Özge Yağız'dan muhteşem bir paylaşımla yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerinden yepyeni bir paylaşımı, yepyeni bir görüntünü sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden, yepyeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.